Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomda sizlere AliExpress'ten ürün alırken gümrük vergisi nasıl hesaplarsınız onu göstereceğim. Bu videoyu sizlerin isteği üzerine çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bundan 2 gün öncesi Trendyol'dan sonra AliExpress'ten efsane kampanya başlıklı bir video yayınlamıştık. Bu videonun içeriği neydi arkadaşlar? Ücretsiz şekilde ürün alabilme. Biliyorsunuz ki AliExpress Keson'u kampanyası yapmıştı. Bunun videosunu biz 5 ay önce yayınlamıştık. Fakat bu kampanya devam ediyormuş ve bundan 2 gün öncesi biz tekrardan yayınladık. O videomuza da gitmek istiyorsanız yukarıdan çıkan kartlardan videoya gidebilirsiniz. Veyahut da kanalımıza girip bu videoya gelip görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrardan diyorum, bu videoda bu alacağımız ürünleri veyahut da siz normal olarak AliExpress'ten ürün alacaksanız bunların gümrük vergisini nasıl hesaplarsınız onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz de aşağıdan like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. kezzapks.blogspot.com adresine giriyorum arkadaşlar. Sizde direkt ben link açıklama kısmında olur. Ben şöyle son şeye gireyim buraya. Buranın direkt linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Siz tıklayıp gelebilirsiniz. İstiyorsanız gelmeyip de videodan da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben burada detaylıca anlattım. Daha doğrusu biraz araştırma yaptım ve biraz çalıntı oldu <laughs> bilgiler. Yani biraz çaldım diyebilirim.
Ay götüm.
Aslında çalmak değil arkadaşlar, ben biraz açık sözlüyüm. Bu paylaşmak adı üzerine arkadaşlar, bilgi bu. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Yani siz de paylaşın arkadaşlar böyle şeyleri. Neyse şimdi konumuza geri dönelim arkadaşlar. Şimdi AliExpress'te iki şekil gümrük vergisi olayı var. 1500 lira altında ve 1500 euro üstü ürünlerde. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Ben bunları hemen sizlere söyleyeyim. Misal arkadaşlar bir fiyatla ürün belirleyelim. Mesela bir telefon alacaksınız. Ne kadar diyelim? İlk önce 1500'ün altındaki bir ürünü söyleyelim. 1000 liraya bir telefon alacaksınız. O fiyata telefon yok. Fakat ben gene de sizlere 1000 lira baz alayım. Attım kafadan zaten. Şimdi 1000 liralık bir ürün için öncelikle Çin menşei ürün olduğu için %20 bir gümrük vergisi uygulanır. Eğer ürün Avrupa Birliği ülkeleri içinden geliyorsa bu %18'e düşer. Fakat genellikle AliExpress'teki ürünler Çin'den geldiği için ben, yani Çin menşei ürünleri olduğu için ben %20'den baz alacağım ve ilk vergimiz 1000 liranın %20 ise 200 lira eder arkadaşlar. O yüzden ben 200 lira bir gümrük vergisi koyacağım şimdi. Ardından özel tüketim vergisi var arkadaşlar. Bu da %20'ymiş. Ben direkt bilgi sizlere aktarıyorum. %20 ÖTV'yi de ekliyorum arkadaşlar. Etti vergimiz 400 lira 1000 liralık bir ürün için. Ayrıyeten gümrük sunum ücreti varmış arkadaşlar. Bu da 8 lira ediyormuş ve damga vergisi var. Bu da 70 kuruş ediyor. Şimdi bu vergilerimizin hepsi 2020 yılı için geçerli. 2021'de bu vergi değişmiş olabilir. Güncel halini bulamadım arkadaşlar. Yani son olarak güncel hali buymuş. Yani değişse bile arkadaşlar 1-2 lira falan öyle arada. Ona göre siz de hesabınızı, kitabınızı yapın. Yani toplamda ne kadar oldu arkadaşlar? 408 lira 70 kuruş oldu. Yani 1000 liralık bir ürün için 408 lira 70 kuruşluk bir gümrük vergisi oldu. Yani 1000 liralık bir ürün aldık diyelim. 1408 lira 70 kuruş ödemeniz lazım vergilerle beraber toplam. Fakat ben sizlere Keson'un kampanyasını göstermiştim. Siz oradan ücretsiz şekilde ürün alacağınız için siz bu ürüne fiyat vermiyorsunuz. Yani para vermiyorsunuz. Siz sadece vergi ödeyeceksiniz. 1000 liralık bir ürün alırsanız dediğim gibi bu fiyatı ödeyeceksiniz. Ki genellikle Keson'un kampanyasında 1000 liralık ürün yok arkadaşlar. Siz de onlara hiç girmiyorsunuz. Yani genelde mesela bir de 100 liralık bir ürün baz alalım arkadaşlar. 100 liralık bir ürün aldınız arkadaşlar. Bunun ne kadar vergisi oluyor? Onları da hemen size söyleyeyim. İlk önce %20 baz alıyoruz. %20 2 adet bir ÖTV var arkadaşlar. Bir de gümrük vergisi var. Direkt 40 lira gidiyor. 48 lira 70 kuruş ediyor arkadaşlar. Hesaplaması gayet basit. Bunun hesaplamasını siz de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru geldik. Aşağıda ne var arkadaşlar? 1500 euro üzerindeki ürünler. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada bir farklılık görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada katma değer vergisi var. KDV. Arkadaşlar daha önceki hesaplamanın aynısının içine bir de %18'lik bir KDV oranı ekliyorsunuz. Ve dediğim gibi arkadaşlar bunun haricinde başka bir şey yok. Bunu da eklersiniz arkadaşlar. Yani tekrardan diyorum, hesabınızı kitabınızı ona göre yapın. 1500 euro üzerindeki ürünlere ayrıyeten %18 KDV vergisi ödüyorsunuz. Aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Bu gümrük vergilerini nasıl ödüyorsunuz ve ne şekilde ödüyorsunuz? Bunun hakkında ufak bir yazı yazdım. Aliexpress üzerinden satın aldığınız ürünler için vergi ödemesi kargo firmaları tarafından sağlanıyor. Aliexpress gümrük vergisi nasıl ödenir sorusunun bir diğer yanıtı da PTT kargo şirketinin kapıda teslimatı sırasında ödeyebilirsiniz. Aliexpress üzerinden satın aldığınız ürünlerin gümrüğe takılıp takılmadığını PTT kargo takip sayfası üzerinden öğrenebilirsiniz. Uluslararası Kargo İletim Merkezi yani UKİM arkadaşlar.
Tarafından uzun süre bekletilen ürünler için UKİM yetkilileri ile görüşüp gereken adımları atmanız gerekir. Şimdi bir de gümrüğe takılan ürünler var arkadaşlar. Bunların da bazılarını aşağıda verdim. İlaçlar, sim kart, tarihi eserler, canlı hayvanlar, kumar makineleri, Kur'an-ı Kerim, patlama özelliğine sahip kimyasal maddeler. Arkadaşlar gelip burada kendiniz de inceleyebilirsiniz. Bunları istiyorsanız videodan da izleyip bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Açıklama kısmında linkini koydum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bu arada Instagram'dan bana bir soru sormuştu bir kardeşim. Onu da ben videoda cevaplayayım. Sormuştu ki neden yurt dışından gelen ürünlere biz gümrük vergisi ödüyoruz diye sormuştu. Ben de onun cevabını hemen vereyim. Arkadaşlar yurt dışından bir sipariş ettiğimizde, yani herhangi bir ülke olsun, A ülkesi olsun, oradan bizim ülkemize bir sipariş geldiği zaman o ülkenin ekonomisine katkı sağlamış oluyoruz. Bunun için burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti araya giriyor ve bunun için de vergi sağlıyor. Yani devletin bu hakkı diyebilirim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz de aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.